Güzel kul olmak istiyorsak böyle. Sıddık-ı Ekber en büyük örneğimiz ve rehberimiz. Ne dediler? Onu kopartmak için her şeyi söylediler. Onun sözü başımızın tacıdır. Ne dedi? Benim sevgilim doğru dediyse, söylediyse o doğrudur. Böyle tanıyacaksın. Anladın mı dostunu? Böyle tanıyacaksın rehberini. Böyle tanıyacaksın mürşidini. Böyle tanıdın mı derviş olursun. Yoksa soru işaretlerinde kalırsın. Dervişliğin hakikatinde soru işareti yoktur. Aslen imanın hakikatinde de soru işareti yoktur. Olamaz. Şekle şüpheyle yol gitmez yani. Oo, bu yol Allah'ın en kutlu yoludur. İşte onun için şeytanları çoktur, önünde engelleri çoktur. Bu yol neyi öğretir bize? Geylani Hazretleri buyuruyor. Diyor ki yola ilk girdiğimiz zaman iptidasında bize haramı helali öğretir. Bize e, takvayı öğretir. Bize güzel mümin olmayı öğretir. Oraya teşvik eder. Sabırlı olmaya teşvik eder. Başı böyledir. Başı böyledir. Sonu nasıldır? Sonu der ki şerri, hayrı bırak, bırak. Bırak hayrı ve şerri. Halikul hayri ve şerre yönel. Hayrın da şerrin de yaratıcısı neyse bil külliye ona yönel, gerisini bırak. O vakit şimdi kendini bir şey sanan bütün dervişlere de söylüyorum, vekillere de hepsine kim söylüyorsa Geylani Hazretleri'nin tartısına koyalım kalplerimizi. Diyor ki Geylani Hazretleri bu yolun sonunda kalbin şöyle olacak. Toprakla altın bir olacak gözünde. Öyle mi sende? Burada kaldık zaten, bitti. <laughs> Burada sınıfta kaldık. Kendini böyle ben biraz biraz evliyayım sanki böyle. Hani bunu dıştan söylüyorum ama içinden kesinlikle böyle söylüyor. Tamam mı? Kesinlikle böyle söylüyor. Çünkü dıştan söylese dalga geçecekler ya onunla. İçten ses aynen böyle. Geçen bak şöyle de olmuştu. Rüyam da çıkmıştı. Var bende bir şeyler var. Bende bir şeyler var diyor yani. İşte tartı. Kimin tartısı? Geylani, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin tartısı. Altınla gümüş, altınla toprak gözünde birse ha, velayet makamına geldin demektir. Nimetle nikmet gözünde birse, yani Allah nimet verdisi de ceza kesmesi de gözünde birse tamamdır. Tamamdır. Böyle gidiyor yol yani. Övmeleriyle seni sövmeleri